Kızılay Haftası'nda siyasilerden örnek davranış geldi. AK Parti Bursa İl Teşkilatı üyeleri on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda kan bağışında bulundu.
Bir kanın bir hayat kurtardığını hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor.
AK Parti Bursa İl Başkanlığı Kızılay Haftası'nda kan bekleyenleri unutmadı. AK Partililer on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda Kızılay'a kan bağışında bulundu. Başkan Cemalettin Torun, Kızılay'ın önemine dikkat çekti.
Dil, din, ırk ayrımı hiçbir zaman gözetmeksizin sadece ihtiyacı olan kişilere ve e, ülkelere dahi yardım yapan bir kuruluşumuz.
Kızılay Güney Marmara Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Nihat Çakır'dan da bağış çağrısı geldi.
Bursa'nın ihtiyacının e, Uludağ Üniversitesi hariç yüzde yüzünü Türk Kızılay'ı karşılamaktadır. Aynı kampanyaların e, ilçelerimizde de diğer e, kurumlarımıza devam etmesini diliyoruz.
Kızılay, kent meydanında da kan bağışı alacak.
Yarından itibaren kent meydanında da otobüsümüz olacak. Bursa halkını kan bağışına bekliyoruz.